Ha, şunlar çok güzel açıyor. O bitmiş artık. Zaten annemin
Bana göre benim çayımızı içelim, seninki belki değil, ondan sonra. Ne diyor?
Her gün bir yerde geziyor.
Mazot'u da alayım.
Hayır, geziyor arkadaşlar. Her akşam bir yerde.
Yani gittiğimizde oldu da hani. Her hafta gidiyoruz denmez yani. Ayda
Şeyde orada da Kanlıca'ya, yoğurt yemeye, mısır yemeye o tarafa. Hep denize falan geldi. Evimiz orası.
Eskiden daha
Varsa evimiz orada. Ya biz şimdi şeyde evlendik.
Ben buralarına çalışıyorum.
Ben candan anlarım.
Zor yani.
Ya bence de yani. Hiç evde kalamıyorsun. Yani bir evli insan için zor.
İki tane erkek kardeş var ya, onlar. Onlar kaptan mı? Bir tanesi kaptanmış.
Can kaptan.
Evet. Ya isimlerini duydum da ben hiç tutmadım. Yakın arkadaşlarım geldi zaten. Öyle mi? Bayağı da
Ama onlar
Çok da uyumlular.
Ya zaten
İşte kargo
Alalım Ayşe'yi, şu karşıki meşeyi, karıncalar eşeği, basalım hamsi köyü, alalım Ayşe'yi, şu karşıki meşeyi, karıncalar eşeği, basalım hamsi köyü, alalım Ayşe'yi.
Çayhane, çaylık.
Şeyin güzelliğine bak.
Gördün mü adam?
Evet, Of Cumhuriyeti'nden içeriye girdik. Şimdi Solaklı Vadisi'ndeyiz. Solumuzdaki derenin ismi Solaklı. Yani döndüğümüzde değişmeyecek ismi aynı. Şeyde. Şimdi Karadeniz'in en büyük sıkıntılarından birisini göreceksiniz. Maalesef bu vadide yavaş yavaş. Dün de aslında tanışmaya başladınız da HES'ler yani hidroelektrik santralleri. Bir dokunulmayan fırtına deresi kaldı.
Eyvah eyvah eyvah.
Dünyanın 30 en önemli ekolojik alanından birisinden bahsediyoruz, Fırtına Deresi. İlk oraya yapacaklardı. Çok büyük tepki gösterildi ki gösterilmesi de lazım. Bu Solaklı Deresi'nin üzerinde zaten göreceksiniz. Şuradan itibaren başlıyor zaten hidroelektrik santralleri.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bu sıkıntı şurada.
Doğa katliamı ya.
Anlatmaya çalıştığım şu. 2 saat elektriğimiz kesilse isyan ediyoruz. Tamam. Enerji ihtiyacımız var. Çok çok ayrı bir konu. O konuda sıkıntımız yok. Yani sıkıntımız dedim, o konuda şeyimiz var. Bir dayanamama durumumuz var. Ama buralardan elde edilecek gelirle, gerçek manada bir turizm geliriyle çok şeyler yapılabilirdi. Yani Türkiye'nin enerjisinin 10 binde ikisini karşılayacak diye şöyle bir vadinin kurutulması bir anlam taşımıyor bence. Bence diyorum. Niye bunu söylüyorum? Şimdi bu santralleri çalışırken soğutma işlemleri.
Biz daha gidelim herhalde.
Şimdi bu Nevşehir'de 100 tane koyunu almış.
Soğutma
Yine başlıyor rekatına. Duasına da başlıyor. Çıktım haftan yola gideydim hacca. Verdiler bana 100 koyun. Oldum bana hoca. Allah Ekber diyor, secdeye gidiyor. Mufti ıhı yapıyor. Hafta hiç bozmaya başlıyor ikinci rekata. Çıktım haftan yola gideydim hacca. Verdiler bana 100 koyun. 50'si sağ 50'si bana. Allahu Ekber diyor, secdeye gidiyor.
50 saniyesi var.
Namaz bitiyor. Müftiye soruyorlar. Müfti diyorlar, Oflu Hoca'yı nasıl buldun? Vallahi diyor, başta biraz bocaldı ama daha sonra durumu düzeltti hep. <laughs> Oflu böyle. Hocası çoktur. Of'un.
Bakıyorsunuz abi. Masamızda bardak var sizin. Aa, ne açık. Yabancı firmalar vermişler, buraları satmışlar.
Nereden giderler, nasıl Sanki uçakla oraya bırakıyorlar.
Bu kadar inşaat yapılırsa burada bu kadar arabalar, kamyonlar girip çıkarsa.
Aileler, özellikle büyük şehirlerde olan aileler geldiler ve köylük yere çıktılar şimdi.
Ben dağların üstüne bakıyorum şimdi. Bizim gezeceğimiz yayla sol tarafın üstü. Farklı alternatif sağ tarafın üstü ve direkt şey var. Bir de bu Oflu Bayburtlu hikayeleri çok duyarsınız. Ne alaka diye düşünmeyin. Dağın öbür tarafı da Bayburt. Buradan 1,5 saatte gidilir Bayburt'a. Yaylaya çıkışın sebebini, niye insanlar yaylaya çıkıyor istiyorsanız yaylada yerinde anlatayım. Bana bir 10 dakika verirseniz yaylada. Olur mu? Sadece 3 ana başlıkla toplayalım bunu. 1 hayvancılık, 2 sosyalleşme, 3 insan sağlığı. Bunlar göz önüne alınarak yaylalara insanlar yaz aylarında çıkarlar. Ama ön bir... <laughs>
Süper bir şey. Çok yüksekteyiz ha. Diyorlar ya. Bu da Rize'nin dereleri. Ama su yok. Su yok burada fazla. Ali her şeyi burada bitir.
Beni alacaksın.
Manzarayı çektim.
Manzarayı ben zaten çekiyorum ya.
Sürmeli.
Hadi.
Arabaya doğru.
Öyle bir yayladayız ki.
İnekler, hayvanlar burada.
Ben duyuyorum derseniz çok vaktiniz olacak. Tamam, anlatım başlıyor.
Ali.
Diğer misafirlerimiz. Çiçek döker. Ekim ayına kadar. Kardelen'le başlar. Kalacağımız otelde zaten dere butikte göreceksiniz orada. İlk çiçekten son çiçeği. Odaların şeyleri. Kapılarında resimleri göreceksiniz. Son olarak
2375 metredeymişiz Ali.
Kardelen'in moru çıktığı zaman vargit çiçeği deriz biz buna.
Oraya. Anladım.
Vargit çiçeği demek ki kazı tarağı topla git demektir. Yani kar geliyor demektir. Vargit çiçeği çıktığı zaman da yayladan ayrılır. Yani sezon olarak baktığımızda Mayıs'la aşağı yukarı Ekim ayları arasında olduğunu söyleyelim. Birinci sebep olarak baktığımızda hayvancılıktır. Aşağıda tarım alanlarını gördünüz. Tarım alanları olduğu için, çaylıklar olduğu için veya ormanlık ve fındıklık olduğu için hayvanların otlaması için yeterli mera söz konusu değildir. Bir de geçmiş yaylacılık artık yok çünkü çay zamanı artık aşağıda başladığı için hayvancılığın yerine artık çay üretimi aldı. Peki geçmişte insanlar nasıl yapıyordu veya şu anda aşağı yukarı %2'lik Karadeniz kısmı nasıl yapıyordu? Yaylaya hayvanlar çıkartılacağı zaman, şimdi burası gördüğünüz ahşap bir yayla. Taştan yaylaysa eğer birkaç gün önceden erkekler gidiyordu. Niye? Çünkü bir sene önce yayla boşaltılırken çatılar sökülüyor. Sadece dört duvar taş kalıyor. Alttaki döşemeler de alınır. Sebebi ise kış aylarında aşağı yukarı 15 metre kadar kar yağacağı için çatı onu taşıyamaz.
15 metre.
Tabii. Çatı taşıyamayacağı için yan tarafa koyulur, ayrılır. Erkekler birkaç gün önceden gidip evi tamir eder. Yaylaya öyle triplex ev yapmak görgüsüzlüğün dik alasıdır. Ne kadar parası olursa olsun. Bu kesinlikle şeydir. Yaylada zaten konsept biraz önce anlatacağım sosyalleşmeyle ilintili olacaktır. Hayvanlar temizlenir, temizlendikten sonra güzelce süslenir. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru yaylaya geçerken başka köylerden de geçersiniz, başka yaylalardan da geçersiniz. Hayvanın temizliği kadının gururudur.
Ha.
Öyle etrafı pislikle hayvan geçirirseniz sizin yemeğinizi kimse yemez. Yani nasıl beyaz çamaşır astığınızda gurur duyuyorsanız yaylaya çıkarken de hayvanlar süslenir. Süslendikten sonra yukarıya çıkarken kadının evindeki temizliğinin simgesidir inekleri. İnek deyip de böyle kaldırıp atmayın. Köy hayatı olanlar varsa bilir, her ineğin ayrı karakteri vardır. Yaylaya çıkılır. Yaylaya çıkıldıktan sonra hayvanlar ne yapacaktır? Aşağının bir kere sıcağından kurtulacak. Verimli otlaklara kavuşacak. Güzel kar suyunu içip hayvanlar besin tutacak. Bu Uzungöl gibi, Ayder gibi aşağı yaylalar toplanılan yerlerdir. Çünkü geçmişte yayla yürüyüşleri 2 gün sürüyordu veya 3 gün. Orada toplandıktan sonra ilk başta boğa güreşleri yaptırılıyor. Bu zevk için değil. Çünkü hayvanlar Geçmişte yaylacılığın yoğun yapıldığı dönemlerde ineklerle boğalar farklı yaylalara gönderilir. Çünkü ineği hamile bırakırsa boğa, inek sütten kesilir. Süt alamazsınız ve boğa et tutmaz. Onun için ayrılır. Boğalar yukarıya çıkartılacağı zaman hayvanlarda bir liderlik güdüsü var biliyorsunuz. Aşağıda güreştirilir ki lideri belli olsun. Yoksa yaylada birbirlerini kırarlar. Boğalar dediğim gibi yüksek bir yere götürülürken inekler aşağı kısımda bırakılır. Tabi onlar mesai saatini bilir. 4.30-5 gibi kapısını açmazsanız zaten möğleyerek sizi uyandırır kapımı aç diye. Öyle 10'a 11'e kadar yatayım yok.
Hadi gel oturalım buraya.
Kapıyı açıyorsunuz, o kendi şey, başlarında çoban gördünüz mü?
Oturun dışına çıkalım şuraya.
Dediğim gibi sosyalleşme. Üçüncü olarak baktığımızda sağlıktır. Şimdi yukarıya çıktınız, nefeste biraz sıkıntı hissedersiniz. Ama 10-15 gün sonra bu tamamen farklı bir konsepte geçecektir.
Ben de seni çekeyim. Sen şuraya otursana bir.
Şimdi yukarıya çıktığınız zaman yaylada oksijen miktarı azalacak.
Resim çekeyim şuraya.
Vücut buna nasıl tepki gösteriyor? Kanda dolaşması gereken bir oksijen miktarı var. Bunu taşıyan da alyuvar. Yukarıya çıktığınızda alyuvar sayısını fazlalaştırır bu. Onun için ilk futbolculara böyle kamp yapan... Neyse. Sağlıkla geldiniz.
Açtın mı? Açık değil mi?
Evet, minibüslere geçiyoruz. Yürüyüş ormanda vereceğim. Buyurun.
Tamam. Rahime. Geliyorum. Ay teşekkür ederim.
Bir yere görmesin bizi biri, gizlenelim bir yere, görmesin bizi biri. Şimdiki sevdalıklar kangara kikiri hep, kangara kikiri hep, kangara kikiri hep, kangara kikiri, kangara kikiri hep, kangara kikiri.
Böyle buraya bakar mısın?
Ben de onu çekmeye çalışıyorum.
Şu karşıları çektim Ali. Şu karşısı çok güzel. O dağdan da bir yerden geliyorlar Ali, bak bak. Aa, çok güzel ya.
Diyorum hadi neyse şakasına mesela yazıldı. Soru çözülecek soru kalmıyor. Diyorum amcayı da